Değerli kardeşlerim, <clears throat> İslam'da en hayırlı ameller sayılırken bu amellerin arasında neler var bakın. Bir sahabi geliyor. Diyor ki ya Resulallah, eyyül amel ehabbu ilallah Teala. Eyyül amel ehabbu ilallah Teala. Allahu Teala'ya karşı en sevimli, en hoş amel nedir? Diyor ki es-salatu ala vaktiha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bak, vaktinde kılınan namaz. Namaz vakti geldi mi tehir etmeyeceksin. Onu vaktinde kılacaksın. Mümkünse camiye geleceksin. Ve camide cemaatte kılacaksın. Ha evde de kılınabilir ama mümkünse camiye gelip 27 kat sevap alacağız. En hayırlı amellerin birincisini namaz olarak Peygamber Efendimiz ne yapmış? Bak zikredivermiş. Şair der ki, akıl isen kıl namazı çünkü saadet tacıdır. Sen namazı öyle bil ki müminin miracıdır demiş bak. Çünkü namaz müminin miracı. Miraç neydi? Peygamberimizin Rabbimizle buluşma hadisesi. Ey kul, Rabbinle buluşmak mı istiyorsun? Konuşmak mı istiyorsun? O zaman namaz kılacaksın diyor. Ve dolayısıyla namaz en hayırlı ibadet, en hayırlı amellerden birisi. Sahabi yine soru vermiş. Diyor ki peki ya Resulallah, sümme eyyü diyor. Yani sonra hangisi? Bakın birrül valideyn diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Namazın akabinde ne geldi? Anaya babaya iyi davranıvermek. Anayı babayı üzmek değil, gönüllerini kırmak değil, bir damın deliğine depi vermek, atı vermek değil. Değerli kardeşlerim, onların gönüllerini kazanmak. Ana babanın gönlünü aldıysa değerli kardeşlerim, en hayırlı amellerden birini dolayısıyla yapmış oluruz. Sahibi sormuş. Peki sümme eyyü el cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmek. İbadetin bak zirve noktası namaz. Cihad ve arasında da ne var? Anaya babaya itaat var. Güzel davranmak var anaya babaya. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.